Alacağım videoyu da yanlışlıkla nereye bastım dur. Hah. Merhaba arkadaşlar, yetmişinci bölüme hoş geldiniz. Son altı bölüm kaldı. Zaten altı bölüm sonra yaparsak kanalın en uzun serisi olacak G T A San Andreas'tan sonra. Selam, hoş geldin. Şöyle durayım da arkası, arkası dönüp durmasın ha.
Merhaba.
Yengenizle <laughs> devam ediyoruz yetmişinci bölüm.
Selamun aleyküm.
Ben lazım da böyle döneyim de kamerayı göz. Ha. Evet arkadaşlar.
Dur. Selamun aleyküm.
Kamera orada karşımda. <laughs>
Ha. Geldi orada galiba.
Bilmiyorum, havadan galiba. Ha. Ben ne zaman döneyim o da döneyim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar.
Orada galiba. Aşağıda galiba. <laughs>
Şimdi akasya ağaçlarından altmış dört tane, bambulardan, bambulardan altmış dört tane tahta biçimi, e, mangrove var, e, jungle var.
Ha.
Ama dur, mangrove kesecek ya, bak şunu kullan. E, bak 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 bekle. Ağaçları büyütüp şey dersin. Ben de bambu toplayacağım. İster misin kendimize bambudan yuva yapalım? Oha.
Bak.
Bu arada işte kaç tane başarı kalmış derseniz. Şöyle göz bitti. sekiz yüz altmış sekiz yüz, sekiz yüz elli sekiz başarı almışık.
Vay be. Çok yapmış lan. Çok gizli lan bu oyunda.
İlk, ilk sezon ilk bölümde arkadaşlar birkaç bir başarı yaptık. on sekiz başarı yapmışık bu arada. Ben gene tekrardan baktım birkaç kez. Seri bitince tekrarlayız şeyi, videolarına bakarsa.
Ben dün e, dün mü de evvelsi günü mü ye- ye- yemek yedim dedim yani bari sabah ba ba bakma bir şey. Ananı satayım bir şey yok. E, savdım bölümü hani yaptık e, şey ca- canlı yayın. Hani çok güldük kanki orada.
Bu hani köylüler <laughs>
Çok komikti ya.
hani köyleri düşürmüştük o video mu? Yani.
E, ha?
One Block Skyblock gibi hani.
Yok yok. E, canlı yayın hani e, bütün ta takipçilerle hani oynadık.
Aa, orada kom
E,
ya oradaki
e, ananı satayım.
oradaki komik an neydi ben unuttum. <laughs>
Ha?
Oradaki komik an neydi ki?
Hani e, Efe Kral mıydı? Bir çocuk vardı hani onu e, çat zannettim. Birisi o. Sonra da hani beni aradın.
<laughs>
Ben senin arkandaydım. Arkandaydım. Komik, ya ba bayağı komik anlarımız vardı orada.
Dur bakayım.
Ee, şey Darkness Craft bakayım bayağı indiri e, video var.
Bir bırak şu boku be. Naz etmez oldum onu. Tamam, ben yaptım bir tanesini.
Bir, bir de ben de yap yaparım.
Ben buraya sandık odası yaptım.
Gördüm ben aşağı yapmış sandık.
Yok yok şey değil, ben onun yayınına gireyim, o şey değil bana. Yazayım ona komik şaka için yazayım ona onu bunu. Yani benim videom ama gelsin küfür değil YouTube'a. Benim kanalıma küfür değil. Ben aboneden çıktım, ne yapayım öyle bazı ben ama. Sıçarım onu.
Neden?
Toşim
Yok kanki çocuk normal.
normal ama küfür etsin benim katlamamı kötülesin. Geçen ay açmış yayın, ben de dedim abone ver şeydim bana. Abone olayım ben. Sakın abone olmayın, o sahtekara değil bana.
Aa.
Sikerim ben misin amcını tutarsam onu be.
Tamam boş ver.
on altı yaşında velet.
Ya bir boktan anlamıyla ama neyse.
Bir de abi ben sana öğretirim nasıl yapıyor, nasıl yapılıyor şey dedi. Hani bu Photoshop. Dedim misle söyle.
Aa sanki bilmeyiz kanki.
Dedim söyle nasıl kolay yapıyor. Çünkü paralı proje ne var, var ben yapacağım. Ama isteyeyim para vermez kopusuna. Aa, aa, paralı paralı.
Yo para olur.
E dedim sen nasıl yapıyorsun?
Ben bir
Sen nasıl yapıyorsun kapak fotoğraflarını? Ben ChatGPT'ye söyleyeyim. E ChatGPT ben de yapacağım ChatGPT.
o ChatGPT yapayım ama e, bende şey var. E, bir hmm, Proje Photoshop ama ben girdim oraya şeyle. Account'a üniversitede parası oradan geliyorlar.
Sana sadaka, sadakası var kaç?
beş şu an elli beş
Tamam. Sen nerede? Hı.
geldim.
Gördüm.
Daha yedi tane lazım.
Bende de var bir tane. Hakan'a Hakan'a aldım. Dur. Hı.
Daha dört tane lazım.
E, o da yok mu? Let me cry, let me cry. Let me cry. E şurada ağacı büyütsene sen. Bak şurada ağaç çektim ben. Bak şu ağacı şurada ek.
Büyüttüm mü?
Hı, tamam. Şurada bak akasya ya, ekmişti bizim tahtın yanında. İki sezon tahtı. Oraya şey etme. Ee,
Lazım. Bir istek oldu.
bak bakalım L'den. Ee, gir bakalım bu building. Building'den aşağı doğru verdikten sonra bir kuş ağacı çıkacak ola.
Building mi?
Building hani tahta var ya. Meşe tahta.
Yeah. Yeah.
Bastıktan sonra aşağı verirsen alt kısmında var kuş ağacı.
Hı hı.
Sende kaç tane göstereyim? Master Logger. Başarımlı da.
Vlogger mı?
Aha.
Oh.
Huş ağacı var be. Huş odunu var. Başta bak yay aygıt.
Collect, collect every type of oak and stem. on tane. Bir tane kalmış.
O hangisi olabilir? Aa bak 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 buldum. Anladım ben hangisi. Bekle. Zaman bu olsun. Sen nerede? Gel bakayım bana. Dur orada dur. Al bunları bakayım. Olmadı. Demek ki değil onlar.
Oldu be. Hazır hazır oldu oldu.
E ben aldığını başarım benden ne göstermiyor.
Evet. Aldım ben.
Benden ne göstermiyor ki.
Gel. Gel o zaman gel gel.
Hadi.
Hadi gel. Al şunu.
Hı, bak şimdi bende gösterdi. Altı göst altı gösterdi altı.
Gel.
Şimdi altı gösterdi bende. Ne bozuk var sende. Bileyim. Mangrove for iki.
Aa, ma Master Logger.
Evet.
Ben de altı altı. Evet.
Ya altı işte ben ne kanıyız son bir tane ya. Az kalsın silah alacağım ha. Dur şurada e, bak mangrove kestikten sonra direkt ek. Çünkü çok az çıkarıyor. Ben de şey yaparım. Sonra atarız.
Sanki bak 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 bana akasya var versene. Odunlarını ver.
Aa tamam mangrove bak mangrove da var bende. Ha.
Ama otuz üç tane ondan.
Olsun sen bistek yapsan gene sayıyor. Oha.
E, nerede bu odunlar?
Bak bak şu. Krisin e, köklerinden sonra çıkıyor.
Aa, güzel. Bu şeyler.
Darkness Craft'mış. Anasını küfür ettiriyor bana.
Ben nerede be?
Yukarıda ben o orman ağacını keseyim. Sonra dikeceğim ben onu. Aa bu arada Nether'a girdikten sonra şey de var sana. Oraya ekti bir ağaç şeyi. <laughs> Ee,
Niye bunlar?
o, kakao kakao ektim.
E kırmızı şeyler ne yok burada?
Ne o kırmızı şey.
Mangrove şeyler.
Onlar burada yetişmek. Onlara fidanlar olmuyor. Onlar zaten biz toplamadık mı biz tek?
Değil mi? Kapalı galiba. Yo, otuz, mangrove otuz üç tane bende.
Topladık topladık.
Tamam ben gideceğim bir, bir şey yapma. Geleceğim teşekkür. Minecraft. Ben bu kapının önünde ekmiyorlar be. Hiç. Şimdi.
O gene çıktı dışarı oturma. Vallahi kıracağım kafayı.
Ne şaşmayız. Ah, e bak ne yazıyor burada be? Ah, hazır tamam.
Ben de başarım yazmayayım çünkü sen olsan ben de gelecek başarım.
Strip the bark of every type of oak stem and bamboo book.
Yo.
Ами, dur açık. Bunu yapacağız. Чакай малко. Едно такова ще взема. Едно такова ще взема. М- dur açık kanki, geçme bir saniye geleceğim.
Bende yedi oldu, kaldı beş.
Tamam.
E başka nasıl ağaç var ki oyunda?
Dur dur bekle bekle biraz. Bir, bir, bir saniye bekle bir saniye. Bir şey, bir başarım var, onu, onu yapacağım.
Hileli yapma ama.
Yok yok. Hilele değil kanki. Ала dur bak. Цак. Цак. Едно,
Maykati de var. Hı, düştüm.
Тук са четири. Колко са, бе? Три сме направили. Добре, сега ще направим още. Тук взимам едно.
Bre bir buçuk stek çıktı. Acaba şu kütükleri şöyle yapsam.
Така. Чакай сега, едно, две, три, четири, пет, шест. Колко са те? единайсет ли бяха? Шест. Да. А, добре.
Aa, bak böyle orman ağacı odunu yaptıktan sonra saymıyor bu arada, söyleyeyim de bil. Olsun, ben yüzden şöyle yapayım hepsini. Heh. Sonra çeviririz gene.
Шест. Седем. Гладен, нали? А, седем. Ох, нищо.
Atladım demeye de düştüm diye. Başka nasıl ağaç var ki?
Рачко, осем. А така. осем, девет, tamam. Kanki bir bambu versene bana.
Hı.
Абе, ти локата. А, много мерси. А, чак, dur бе, инвентар ми добри си. Много bunları. Но, значи. Biz üç tane yapmışım. Şimdi onları da böyle dizeceğim.
Sen ne yapacaksın ki? Bütün envanterimi doldurman lazım.
Hayır hayır. Bir şey yapacağım. Birazcık. Çekil.
Creeper geliyor Ferhat, Creeper geliyor ama. Kaçsana, Creeper geliyor diyeyim sana. Ben de, ben de sıkıştım yere bak Allah'ım ya.
Gel.
Ama amına koydum orospu çocuğu gel.
Creeper ne var kapat? Ben söyledim sana, sen bakın iyisin. Ha.
Bakın mıymış yapayım kanki.
Nereye gitti?
Mahalleye kaçtım.
Tamam.
Kaçırdın mı beni, ne yapacağız? Aa bir de şey var be.
Evet arkadaşlar.
Beyaz.
Yengenizi kaçırıp getirdim evine. <laughs> Burası ne lan? Aa bak burada duvar var.
Aynen. Şunu da almam gerek. Dur kasa evet.
Bun, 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 bunları ne yapacaksın sen? Soyacaksın mı?
Ya dur evet dur açık.
Ben yaptım o başarımını.
Yapmamışım.
Orman lazım, orman ağacı.
İki, iki tane daha lazım.
E bambu, bambu bloğu. Yaptın bambu bloğu.
Aa dur yapmadım bekle.
Te bambu bloğu. Te orman ağacı bloğu. Bekle. Sen de gel gel.
Biraz dur.
Ha ormana.
Ya hoş geldin.
Ha.
Aa o, o, o var bende. O var bende. E, daha bir tane var.
Ee, söyle hangileri var sende?
Şunlar kanki.
İsimlerini söyle, bileyim hani onlar var. İsimleri ne?
E, bende bu oyun Bulgarca.
Yapın Türkçe.
Biraz daha üç tane var. Şu. Şu. Bekliyorum ben yapacağım.
Kestim ben. Evet arkadaşlar, yeni isim koyacağız misafirimize. Nerede kaldın? Lan dur. Alo.
Ahmet, Ahmet, Ahmet Pastırma.
Ha burada. Gel gel bak nasıl koyacağız.
Gelin.
<laughs>
Ahmet Pastırma.
Gel gel.
Ahmet sağ, sağ, sağ sever. Haydi evine gidelim.
<clears throat> Sen bilirsin mi?
Aa, o sağmadır lan.
Sen bi sen bilirsin bizim kurban adam biri girmiş Nether'a şimdi çıktı. <laughs>
İki, iki tane ondan.
Evet evet, biri Nether'dan çıktı demin. Wonder. Goleme bak, bizim Ahmet Savam kesi Savam sever ki. Golem ona saldırmayacağım, o bizim misafirimiz. Tamam mı?
Ne?
Hadi bakalım. Golem savam savam sever saldırıyor.
<laughs> Savam sever. Savam sever.
Ay köpeklerin yanına girdi. Selamun aleyküm dayı. Ne yapıyorsun bakalım mı? Ya işte doya. Karımı geldim görmeye ama nerede kaldı acaba karım yok. Gel götüreyim ben senin karımın yanına.
Savamı sever. Savamı da keser.
Gel götüreyim. Merve salam kız. Gel göstereyim sana bak karım burada bak bak.
Ah, ah, Ahmet Pastırma.
<laughs> Merve sucuk bak kocam bekliyor. <laughs> Gelsene mi? <laughs>
Koyunlar nerede lan?
Herhalde Merve sucuk yedi. Sucuk yaptı.
Biraz domuz keselim ya.
Oy.
Kanki bana be, bambumuş kanki.
Bambu da nasıl? Aa, belki de bambunun farklı türleri var ya ondan. Evet, bir başarım yaptık bölüm için. Şu, şu şuradakileri yani hileli yaptık. Bug girmişler. İlk bu videoda sadece bir başarım aldık. Hadi diğer başarımlarda görüşürüz.
Ne şunu bize?
Evet arkadaşlar, bir oyun bug'a girmiş. E, yap, yapamamış diye saydık. Yaptık. İstersen istediğin
Чакай, ето create concrete bunu yaptım и с шестнайсет те са направени. Защо не ги брои?
bilmeyeyim de. Dur bakalım, birkaç başarım alırız hilele. Dur şimdi.
Чакай. Kanki tüy
Aa bak, e, gir yine building'e gir. Hani var building işlerini bitirelim biz. Washing machine başarımını yap.
Ay. Ne?
Washing machine.
Aa.
Use a cauldron to clean leather armor.
Yapayım. Yapayım.
Evet. Evet yap.
Yapayım. Yapayım.
Bekle. Çok blok verdi.
Tamam.
Craft a collect a form of the blackstone, polished blackstone. E bunu yaptık galiba be.
Evet, yaptık bunu.
Ya bunu.
Nerede o?
Yine bu yolda.
Ama nerede nerede?
Aşağıda aşağıda Blackstone Age.
Bende yok.
Nasıl yol be? Blackstone Henge. Building'de aşağıda. Bırak bana bak. Tamam.
Snim, ya mi üstüme de добре.
Bekle biraz. Şu. Ben yaptım.
O ya, biz onu iyi yaptık ki. Tamam, şimdi на building başka ne yapalım? Bu living dummy.
Ha.
Hani zincirli şeyle dursun.
Aa tamam, o da bozuk, bunu da yap. Bunları bitirelim biz bence ben. Bak şu art galeriyi de yap. Place every tip of painting.
Чакай, чакай. The living.
Ha baba.
Нали беше така?
Ya.
Living dummy. Така. А, директно правя build on... Абе, hepsini yapayım hileyle kanki.
Dur açık. Beauty on the sunset in stone stone stone. Onu yap.
Evet, evet, onu yapacağım. Build O sen ses kanki. Tak. Ka.
The Rainbow for Always. Bunu yaparız be. Konke.
Kanki çok uğraştırıcı ama.
Ne senin işin? Ne yaparsın? He says
Ay ay day. Тук сме почнат да ги разкарам, защото ура, ура, uğraşmıyoruz beş saat. The Rainbow.
You always wanted.
Çok çok verdi. Така.
The Terracotta Army.
А,
Ben beş tanesini yapmışım ben onun. on altı tane var.
tamam. The Glass и ти прави. Haydi. Hazır mısın?
Evet evet hazır.
Ще не се занимавам. Но çok verdi.
İkisini de birden yaptı, tamam. Ee,
Place every type of plant in, uh, in a flower pot.
bunu yaparız bence. Bu kolay.
Obtain every type of grass. Bunu yap, yap, yaptık biz be.
Ne olur.
In your inventory biz bunu ya- yapmıştık. Al, aldık ya.
Tamam.
Grass type. Така. Uh, craft or obtain all forms of mud and uh, bu kerpiç.
Pain. Bunu yaparız yaparız bunu. Ben bunu koyarım.
Ama pane in the glass ben bunu yapmıştım.
Yap yine ne olacak? Hilal yap.
Aa, no. Така.
Şu kadar da bir başarım kalmış.
Maybe
Art galeri var. Ve de Fruit of the Looms.
O. Ay, kanki аре те да направим. Какво ще кажеш?
Bunu yap. Art galeri yap. Uğraşmayacağız bu camlarla.
Nerede o?
Bu thing yani. Bu şey be. Aa, bu değil değil. Bu bak bizde şey var ya bu e, fotoğraf şeyi. Ondan koyacağız kırk altı tane içerisine çıkana kadar.
Ужас.
İstersen al, istersen bırak yapalım.
The art gallery bende öyle şey yok.
Nasıl yok? Ben de göstereyim.
Yok bende öyle şey yok. Craft every type of swap. Craft uh, of my all my enemy. Hold a stack of uh, let dirt be white. Incandescent.
Tamam bak şu bunları yap hadi. En üsttekilerini yap ikisini.
Tamam.
Slabs for Days. Ah my old enemy.
Swap for this.
Tamam bekle biraz.
My old enemy.
Bekle. Tamam.
Hazır mı?
Hı hı. Bak şu Let's See Be Light var. Onu da yapabilirsin.
Let's see, let's see.
<laughs> Bu da orada.
Hazır mı?
Hazır. Ne oldu be, ne kadar verdim?
yirmi beş blok. Bu uh, Instant Descent
Aa, burada üç tane kurbağa çeşidi. Mesela mavi kurbağa, gri kurbağa, kara kurbağayı ne kadar götürüp şeyi titreyeceğiz sonra. Bu magma var ya, onlardan düşecek bunu bloklardan üç tane.
yapacağız mı?
Ve yap kilere uğraşmayacağız sonra. Gideceğim ne dara şey kurbağa arama şimdi değil mi?
Bak, yok böyle şey. Ha.
Bunları ben yapacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar ama
Yok. What the fucking is this?
ne anasından şeyini verdi. Nasıldı başarımın adı?
In, bak şu ama bende olmuyor. In,
Insomaniac olmasın bu? Değil.
ay, şu kanki. Çakal
Incandescent.
Evet, aynen o. Aynen bu işte.
Keseceğim biraz.
Ne?
Fruit, Fruit of the Looms.
Tamam. Bu Covers of the Wind da yapayım haydi.
Tamam yap ama bekle biraz. Geçsin zaman. Bir yirmi saniye bekle.
Ben o, onları yapmıştım aslında. Ne öyle göstermiyor?
Be, be, belki de araba karada belki de ondan oluyor ama o öyle olsa. Al artık al. Ha, bu bal mumu tamam iki başarım.
Evet, ben bunu yaptım.
Abi şu Harry Potter'da yap.
Çakay sen.
E umarım Mood'u da yap istersen, ikisini de yap.
Ne? Harry Potter mı yapayım?
Harry Potter yap. Uğraşmayacağız, saksı yapma şimdi craft'ına.
Harry Potter yapayım. Bir de üzüm de yapayım.
Yap. Bir tane kalmış oradan ama hangisi kalmış bilmiyorum.
To in neydi o? Kasa kaç tüpsen.
Elmer Mood.
Hazır mı?
Alabilirsin. Tamam tamam hazır.
Kerpiç ver. Al bokuma yarayacak ama. Bir de şu kaldı sade. White the area incandescent.
Incandescent. Vardı bir şey.
Bu olmasın?
Чакай. Ще го направя с, с креатив.
Aa bak o olabilir öyle. Üçünü de al, üç rengini. Hani o kurbağa şeyler var ya, ışıklar. Üçünü de al bakalım amcık.
Да. Да, ей сега чакай. Neydi onunla? E aldım.
Koy bakalım, yere koyman lazım galiba.
Ah, hazır.
Yes! Oh!
Bitti bu kazanıyorsun.
Güzel, sen iki daha iyi. Tamamdır arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Ne kadar olsun? Bu videodan bu kadar. İstersen bitirelim bu videoyu, yetmiş bir çekelim ya da devam edelim mi?
Çekeriz yetmiş bir sonra başka bir şey oynarız. Ya C S ya da başka bir şey.
Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Diğer bölümde de hayvan başarımlarına geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bir yatalım ben. Diğer bölümde çocuklarımızla beraber oynayacağız arkadaşlar.
Bay bay.
Uşaklarımız. <laughs> Gel yatalım lan.
Geliyorum.
Hadi gel kocanın yanına. <laughs>
En, enişte geliyorum.
Enişte. Kocası da enişte diyor. Ay.
Enişte geliyorum.
Tamam bacım. <laughs>
Şöyle biraz aydınlattıralım ya.
Tamamdır, bölümden bu kadar olsun. Diğer bölümde görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.